Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Mustafa Kemal'in kanısı yediyordu Elif kanısını. Kara geceden geceden sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla. Her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye. Dağ taş aşardı. Çabuk giderdi. Çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola. Önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi, yemeden, içmeden onlar. Koca baş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız. Yanı sıra. Gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir. İnceden, inceden. İriydi Elif. Kuvvetliydi karnı başında. Elma elmaydı yanakları. Üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alını yeşilini kapmıştı. Geçirmişti. Niceden, niceden. Durdu birdenbire kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah etti yok. Daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanılar yetişti. Geçti gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik. Düşünceden düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana, çocuk mermisini askerciğim. Koma yollarda beni. Kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere. İyiceden iyiceden.
Koca baş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Koca başın yerine koştu kendine Elifçik. Yürüdü düşman üstüne, yüceden yüceden.
Sadece gri olsaydı bu topraklarda. Yeşilin doğallığından bir haber olsaydık. Beyazın saflığıyla hiç tanışmasaydık. Mavinin özgürlüğünü, sarının sevincini, kırmızının tutkusunu hiç görmeseydik. Ne mutlu ki biz bugün Türkiye'yi tüm renkleriyle yaşıyoruz. Çünkü bizim rengimiz Cumhuriyet'ten gelir. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Bilgili, akıllı ve çalışkanız. İlimden, fenden hiç şaşmayız. Bilgili, akıllı ve çalışkanız. İlimden, fenden hiç şaşmayız. Cumhuriyet çocuğuyuz, bilgiyi arar buluruz. Hem çalışkan hem mutluyuz. Cumhuriyet! Cumhuriyet çocuğuyuz, bilgiyi arar buluruz. Hem çalışkan hem mutluyuz. Cumhuriyet! bin dokuz yüz yirmi üçte bir güneş doğdu ülkeme, özgürce yaşadık biz de Cumhuriyet! bin dokuz yüz yirmi üçte bir güneş doğdu ülkeme, özgürce yaşadık biz de Cumhuriyet!